Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Part ikideyiz.
İkideyiz.
Ee, Nether'a gittik. Nether'da yine acayip güzel bir yer bulduk.
Acayip bir yer bulduk. İzleyin. Şimdi oynuyoruz.
Şimdi izleyin, oynuyoruz.
Hadi.
Ve evet arkadaşlar, e, bu arada piglinler bizi kovalıyor.
Arkadaşlar şu an aha aha bir şey geliyor.
Altın giymediğimiz için piglinlere vurma lütfen.
Ben vuracağım, umurumda değil.
Vurma vurma.
Piglin'in bebesini öldürürüm.
Piglinlere vurma. Evet, Nether'dayız. Burada her, her türden değişik canlılar var.
Arkadaşlar ben az önce burada bir şey keşfettim. Bakın.
Hoglinler, zoblinler.
Bak bak. Bu ne bu ne arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar arkadaşlar bu ne?
Neredesin?
Bana gel bana gel.
Neredesin? Geliyorum, geliyorum.
Strong ne lan ne lan bura?
Ha, strong, e, Stronghold değil lan.
Mineshaft. Stronghold değil lan bu.
Stronghold değil. Ee, ya ben hatırlayamıyorum tam bunun adını ya.
Ben de ismini unuttum arkadaşlar.
Bayağıdır.
Çok uzun zamandır.
Base bir şeydi ya. Base mi? Öyle bir şeyler, değişik bir şeyler. Evet, bu, bunların bu arada burada zalim piglinler, hoglinler falan var.
Arkadaşlar burası sıkıntı. Piglin Brute. Aha bak şunlar. Tam yanımda Piglin Brute var şu an.
Onlar ee, size saldırıyor her türlü. Her şekilde.
Evet. Ve acayip vuruyorlar.
Bana da saldırıyor şu an. Kaçıyorum.
dört kalp falan götürüyor direkt.
Lan yürü. Ha, şu an kurtuldum. Ee, o nasıl vuruyor lan? Zıplıyor mu? Bunlar gel öldür ya.
Kanka üç üç geldi bana.
Evet, ben şu chest'i bir lootlayayım diyeceğim de chest'te de bir şey yokmuş ya. Ruh hızı var. Bunu alayım. Ayakkabıma basarım.
Örsümüz var zaten.
Yanımda var bir tane mesela çanta.
Ben şu an Piglin farmı yaptım. Bütün piglinleri kesiyorum.
Evet arkadaşlar, ruh hızı. Oo, bana da saldırıyorlar altın giymediğim için. Şu an ben bir ufaktan minik bir kaçış yapıyorum.
Alper Rende kaçış geldi arkadaşlar.
Ya, full saldırıyorlar. Çok agresifler.
Birazcık agresifler. Çok demek ayıp olur. Şurada bir chest buldum.
Ya chestler boş genelde ya.
Yani chestler boş, evet.
Ee, kendine altın bir şey tak da saldırmasınlar.
Hepsi saldırıyor zaten. Altına gerek yok arkadaşlar. Şimdi şuraya gidelim. Ananı avradını. Oğlum.
Zalim piglinler, onlar bunlar, şunlar hepsi saldırıyor. Bu arada ruh hızını bastığımda çok güzel oldu ha. Şurada al, evet ruh hızı var şu an.
Bastın mı?
Ruh kumunda çok hızlı koşuyorum. Şurada bir altın bloğu gördüm burada bir yerde. Yani heh. Şu altını da alalım. Şey yaparız. Trade yaparız.
Aha, domuz burnu sancak deseni buldum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Al gitsin. Bak ruh kumunda manyak koşuyor.
Zalim piglin var.
Vurma vurma. Yağız bana vuruyor, kaşınıyor biraz ama.
Arkadaşlar tek yumruğum. Yanımda diye dokunamıyorum. Bu ne?
Ya bura biraz karışık, hiçbir şey yok gibi.
Ya burası evet ya, çok düşündüğümüz gibi güzel bir yer değil.
Ben tam çözemedim. Yıkılmış
Daha büyüklerini buluruz.
falan.
Hadi çıkalım buradan. Sarp arkadaşım. At üstte ender'ini.
Üstlerde falan chest olabilir sanırım belki.
Ben üstleri full lootladım, adam gibi bir şey yok.
Ya vurma vurma Allah'ın malı.
Hocam ben
Aha burada chest var.
açtım.
İkili chest var, bunu açmamışsındır. Bak ruh, ruh, ruh hızı var.
İkili açmadım. Tamam alırız, bana bakarız.
Bunu alayım sana basarız. Buralarda aslında var var buralar. Lootlanır. Zalim piglin var.
Ya arkadaşlar dediğimiz gibi böyle cırt o kadar iyi değil yani.
Lan öl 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 öl. Oğlum kaç tane var?
Ben öldürdüm bu arada zaten
Kaç tane var lan? Oha! Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim.
Arkadaşlar öldü. Geri zekalı seni.
Arkadaşlar hemen T P olmam lazım. T P olmam lazım. Arkadaşlar öldüm az önce. Geldiler beni kestiler bir anda ama ben de şaşırdım. on tane on beş tane şey vardı. Piglin, zalim piglin falan vardı. Baba merdivende bir. <laughs> Burada bir chest daha var ama boş. Ben burayı lootlamak istiyorum ya. Ne oldu?
Help. Ya ölmem tamam. Arkadaşlar bizim şu an gitmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar ee, yakında videoyu kapatacağız ama aha aha benim
Zilimiz çaldı. Yakında kapanacak. Part üç için haftayı beklemeniz rica olunuyor bizden. Abone olup like atmanız bizim için çok önemli. İzliyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Hani hesabınız olmayabilir. Cücesiniz daha. Amipsiniz belli oluyor.
<laughs> ne diyorsun oğlum takipçilerimize?
Ama takipçilerimize ben böyle konuşuyorum bundan sonra.
<laughs> Amipsiniz.
Amip hepsi. Tek hücreli canlılar.
Ya bura labirent gibi bir yer ya, kayboldum ya.
Evet hocam gidiyoruz şimdi.
Hocam hemen kapatıyoruz.
Hocamız kızdı bize. Ortaya giderek.
Arkadaşlar ben neredeyim? Arkadaşlar kayboldum gibi bir şey oldu şu an. Az önceki
Aa, arkadaşlar kılıcım Nether'a düştü.
Allah belanı versin. Heh, buldum. Hocam hemen gidiyoruz.
Ben bir daha bul bulabilirsem bizim base diyor ya. Arkadaşlar burası bu kadar yeter. Ben şimdi ölüyorum.
Allah'ını ya tövbe. <laughs>
Ölemiyorum lan.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz burada. Videoyu kapatıyoruz, ne oluyor? Arkadaşlar görüşürüz. Ha, e, haftaya videomuzda görüşürüz. Creeper evimi patlattı. <laughs> Allah belanı versin. Creeper evimi patlattı.
Aç aç şey. Son bir görüşürüz diyelim arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Haftaya yeni video.
Görüşürüz.